Merhaba arkadaşlar. Özellikle son gelişmelerden sonra en çok merak edilen konulardan birisi tekerrür konusu. Birinci tekerrür, ikinci tekerrür. Bunlar arasında ne fark vardır? Ne zaman tekerrür hükümleri uygulanır? Bunlar hakkında şimdi sizinle konuşalım. Öncelikle tekerrür nedir? Tınısından da belli olduğu gibi tekrarlanma anlamına geliyor. İşte mükerrir, mükerrer mevzularda yine tekrarlanması veya tekrar eden kişiyi anlatmak için kullanılan terimler. Tekerrür ibaresinin yargıyla alakası nedir arkadaşlar? Bir suç işlendikten sonra tekrar suç işlenmesi. Fakat bunun için bazı şartlar var. Nedir bu şartlar? İlk işlenen suçun cezasının kesinleşmiş olması gerekiyor. Eğer ceza kesinleşmemişse, yani dava devam ediyorsa, o sırada işlenmiş olan ikinci veya üçüncü suç tekerrür teşkil etmez. Devamında yanlış bilinen, çok yanlış bilinen konulardan birisi aynı suçun işlenmesi. Yani birinci suç ne olsun? Hırsızlık. İkincisi de hırsızlık olursa tekerrür olur mantığı var. Yahut uyuşturucudan yatan çıktı, yine uyuşturucu kullanır veya ticaretini yaparsa tek, öyle bir şey yok. Bazı suçlarda üç, bazılarında beş yıl olmak üzere bu süreler içinde herhangi bir suç işlerseniz tekerrüre konu olur. Peki tekerrür hesabı nasıl yapılıyor? Bundan bahsedelim. Bu da çok karıştırılıyor ve e, bilinmeyen çok şey var. En önemlisini söyleyelim biz. Bir. Birinci tekerrürde hemen arkadaşlar, örneğin e, normalde bir bölü iki yatıyorsanız üç bölü ikisini yatarsınız diye bir mevzu yok. Nasıl yok? Şimdi bunu örnekle açıklayacağım. Birçok hukukçunun bu konuda video yayınladığını görebilirsiniz. Ama o videoları sizler için yayınlamıyorlar. Bunu zaten izlediğiniz anda böyle on beş yirmi saniye sonra anlarsınız. Onu avukatlık diploması almış ama hiçbir şey bilmeyenler için yayınlıyorlar. Yani daha böyle hukuki terimleri bilen, aşina olan, en azından bir şeyler duymuş olanlar için yayınlıyorlar. O yüzden normal vatandaşın bunu anlama imkanı hemen hemen yok. Ben de zaten birkaç tane videoya e, bakmıştım zamanında. Ondan sonra ben bütün konuları direkt e, kanun maddesini okuyarak anlamaya çalışmayı yeğledim açıkçası. Daha da mantıklı oluyor. Ha, anlamadığım yerleri tabii ki araştırıyorum. Şimdi burada ben sizin en basit bir şekilde anlayabilmeniz için örneklerle bu konuyu anlatacağım. Örneğimiz şu şekilde olsun arkadaşlar. Kesinleşmiş bir cezanız var. altı ay.
Daha sonra bir suç daha işliyorsunuz ve bu da kesinleşiyor. Kesinleştiği anda tabii ki ne oluyor? Tekerrür hükümleri hemen uygulanmaya başlıyor. Yani bir bölü iki yatacağınıza iki bölü üç yatmanız kararı veriliyor. Aldığınız ikinci cezada on iki yıl olsun. Şimdi burada çok önemli bir husus var. Bilinen nedir? Çoğu kişinin daha doğrusu bildiği nedir? bir bölü iki yerine iki bölü üç yatacağım. Yani on iki yıl cezanın normalde altı yılını yatmam gerekiyorken şu anda iki bölü üçünü yani sekiz yılını yatmam gerekecek. Bu şekilde bir hesaplama yapılıyor. Fakat kanun koyucu diyor ki bunu bu şekilde uygulayamazsın. Nasıl uygulaman gerekiyor? Tekerrüre esas olan ilk cezası ne kadardı? altı ay. altı aydan daha fazla bu kişiye artırım yapamazsın diyor. Biliyorum karışık geliyor ama şimdi örneğe baktığınızda çok rahat anlayacaksınız bunu. İlk cezanız altı aydı arkadaşlar. Bu cepte dursun. İkinci ceza on iki yıldı. on iki yılın normal yatarı bir bölü ikiden altı yıldır. Bu da dursun. Fakat tekerrür hükümleri uygulandığında on iki yılın iki bölü üçü uygulanacak. Bu da nedir? sekiz yıl. Bunu da koyduk buraya. Yani normalde direkt bu şekilde bir hesaplama yapılsaydı sizin sekiz eksi altı iki yıl fazladan yatmanız gerekiyordu. Ama kanun koyucu diyor ki sen bunu bu şekilde hesaplamayacaksın. Diyeceksin ki bu kişinin tekerrüre konu olan ilk cezası altı aydı. Ben iki yıl artırım yapamam. En fazla altı ay artırım yaparım. Yani normal yatarı altı yıldı. Bunu sekiz yıla arttırmıyorum. altı yıl altı aya arttırıyorum. Hesaplama bu şekilde olacak. Her zaman dediğim gibi haklarınızı bilin. Bu tabii ki bir hak değil. Bu aslında ceza arttırma. Fakat cezanızın normalden daha fazla arttırılması durumunda itiraz etmeniz gerekir. Dediğim gibi avukatlara güvenmeyin. Avukatlara güvenmeyin. Ben güvenmiyorum. Güvenmemekle de hiçbir şey kaybetmiyorum. Her şeyi bulmaya çalışın. Bir yerlerden bulun, araştırın. Çapraz okuma yapın. Yani birden fazla görüş olabilir. Karşılaştırın. Ve kanun maddelerine bakın.
Birisi bir şey paylaştı diye, aa bu böyle böyle diyor, tamam demeyin. Ben dahil. Gidin kanun maddesine bakın. Bu böyle mi değil mi diye. Ve itirazınızı edin kesinlikle. En ufak bir hakkınız dahi varsa itirazınızı edin. Çift mükerrer konusuna geldiğimizde ise arkadaşlar veya işte ikinci kez mükerrer konusuna, işte iş aynı tabii ki. Ne oluyor? Bir suç işledi kişi, kesinleşti. Sonra bir suç daha işledi. Kesinleşti, birinci mükerrer oldu zaten. Devamında bir suç daha işlerse ikinci mükerrer oluyor. Birinci mükerrerden farkı ne arkadaşlar? Burada işte şöyle hesapla böyle hesapla falan filan yok. İkinci kez mükerrer olduğunuz anda aldığınız cezanın tamamını yatarsınız. İşte şu anda zaten e, dokuzuncu yargı paketiyle buna ilişkin bir düzenleme yapılıyor. Bu düzenleme olmazsa ikinci kez mükerrerler aldıkları cezanın tamamını yatıyorlar arkadaşlar. Bu tür sorular geldikçe sürekli açıp bakabileceğiniz bilgilendirme videoları da yayınlayacağım. Yani sadece gündeme dair olması yerine Allah korusun yarın ne olacağı belli değil. Bundan sonra da e, başınıza bir şey gelirse açıp bu videolardan faydalanabilirsiniz. Bilgilendirme oynatma listesi altında bunları paylaşırım. Görüşmek üzere.